Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ne videosu çekiyoruz? Gördüğünüz gibi burada evim nasıl olmuş? Evimi yeniledim. Bence gayet güzel oldu. Böyle daha iyi bence. Şurada kızımın bir tane oyuncağı var. Neyse, ev turu çekmiyoruz bu videomuzda. Bakın miniğimizi kaybetmiştik. Buldum. Gördüğünüz gibi çok şirin. Bazı ev eşyalarını da çöpe attık. Nedenini sormayınız. Ee, Bugün ne video çekiyoruz? Gözü kapalı kızım ne alır, neye dokunursa alacağız. Ne kadar da kötü bir video. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Ya anne hayır, çekeceğiz tamamen. Sonra videoyu bitirsin. Sonra mı? Tamam. Birkaç saat sonra. Ya anne öyle de değil. Zaman hızlı geçeyim mi çabuk? Neyse. Selam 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 selam. E, gördüğünüz gibi benim şu anda kardeşim var. Adını ne olsun yorumlara yazın. Lütfen adının ne olacağını İzabel'e yani ne yakışır? İzakel olmaz. Ben ne yapayım yani kel, kel olduğundan dolayı. Dovi. Dovi olur mu anne? Dovi. Dovi. Dovi ne be? Dorin gibi bir şey. Bismillahirrahmanirrahim. Kızım senin aklın nasıl çalışıyor acaba? Sorabilir miyim? Tersine doğru mu? İstersen bir de İvdo deseydin. Yani. Arkadaşlar lütfen yorumlar isimlerini bekliyoruz. Yani hiçbir şekilde ismini bulamadık. İsmini hala şu anda düşünüyorum. Derin olur mu? Anne hayır. Derin aklıma şey geldi. <laughs> Ama isim vermiyorduk. Unutmuşum. Ee, o zaman bir şey de alalım. Hadi o zaman video başlasın. Yalnız e, kredi kartı senin biliyorsun. Çanta hazırlamamıza gerek yok. Benim makyajım ona gerek yok. Bir süre düşündüm nedense. Ya da arkadaşlar pardon. Anne bir şey söyleyeceğim. Bu videoyu acaba şey yapabilir miyiz? Ya da arkadaşlar çanta almamıza gerek yok. Ya da demiştim. Çünkü anne şöyle yapabilir miyiz? Bu videodan iki tane seç. Ne dersem evet diyeceksin ya da istediğimi dokunacağım. Tabii ki de e, Ne, ne dersen evet istiyorum. Bakalım nasıl olacak. Çünkü anneciğim zaten bu kredi kartı babanın ya. Bu yüzden yani sen oyuncak istersen tabii ki de alırım. Hem de en pahalısına Barbie'yi e, alırım. Vallahi alırım. Beni oyuncak şey götürmeyeceğim anneciğim. Çünkü burada oyuncak mı var? Pardon, unutmuşum. Ee, çantamıza gerek var mı? Sence? Yok anneciğim. Alıyorsun anne. Hayır deseydin al, alacağız deseydin almayacaktık. Sana inat olsun diye yapıyorum. Şu uygunmuş. Şu en arkadına boyum yetişmiyor ya. Alsana anne. Tamam ya. Tamam tamam. Şu da büyük aslında. Bu olur mu? Yok. Ben öne gözümü taktım anne. Ya kızım ne? En arkadakinin. Heh, sonunda bu mu? Bu mu anneciğim? Yani herhalde budur. Evet anne o. Benim kardeşim acaba kutu için bir yer var mı? İstersen bir de kardeşini şöyle e, kedilerimizin yatağına yatıralım. Vallahi yani. Şimdi çabuk içine benim telefonumu ne varsa koyacaksın. Pardon, sen onun içine kredi kartı koy. Sen istediğini koyabilirsin anne. Tamam. İstediğimi koyuyorum. Bu ne alaka be? Ee, ya da kıyafete hiç gerek yok. Tamam, bu bu şekilde iyi. Ee, tamamdır. Bence de. Sen istediğini alacak mısın anneciğim? Kardeşinizi lütfen bana verin. Kardeşinizi değil. Kardeşini. Bismillahirrahmanirrahim. Çocuk havada uçuyor. Tamam, şimdi oldu. Şimdi baba çabuk yukarıda. Ben de mi vardım be? Ben, ben, ben kameramanlık yapmıyor muydum? Baba zaten kredi kartı senin ya. Ne diyorsun? Anne anne. Tamam babacığım. Tamam, ben de varım. İçime telefonunu koy. Telefonu mu demen gerekmiyor muydu? Benim telefonum işte ya. Allah Allah. Karışma baba. Sen babayla nasıl koy? Bana bağlayamazsın. Hakkın yok. Şu elseli şeyimi almayacağım. Tavşan kıyafetim hiç yakışmaz. Ve üstelik tavşanımı da alacağım.
Sadece tavşanlı şeyimi aldım. Belki, aa ben şu oyuncağımı da çok seviyorum. Oyun, oyuncağı ne yapacağım kızım? Beni de şey götüreceksiniz zaten biliyorsunuz. Kızım ama okulun var. Ne okulu anne? Tiyatro okulu kızım. Bayram tatiliyle mi gidiliyordu anne? O zaman ben isteseydim gitmezdim. Sağ boyda abone olduğun için. Sütümü ve emziğime gerek var mı? Ama herkes beni bebek olarak algılar. Emzime pek gerek yok. Anneciğim sütün yeterli senin bebek olman için. Baba şunu geri koy. Tamam. Yarabbim şükür. Ee, o tam tersi babacığım. Sus! Aa, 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 çok olur ama. Boş ver çocuk. Aa, az da bir şey unutuyordum. Senin suyunu da alalım yanımıza. Evet anne. Seni ödüllendireceğim. Benim için zaten tek ödül sensin anneciğim. Sen doğdun ya. Bir de kardeşin doğdu. Kardeşin adını bu arada yolda düşünebiliriz. Yok anne. Takip, yirmi tane takipçimiz düşünsün. Hala yirmi aboneyiz değil mi? Yani yirmi tane takipçi. Tamam. Kardeşim de her saniye uyuyor. Ruhum geliyor gibi. Neyse ya. Anne, bunun burada ne işi var? Neyin anneciğim? Senin elindeki küçük köpeğin. Aa, sen kardeşine köpek mi diyorsun? Hı, ne yapayım? Suratı biraz benzettim. Suratı neden kel? Surası mı? Başı neden kel olmasın anneciğim? Ha, pardon, başı neden kel? Anneciğim, bebekler yeni doğarken Rapunzel'inki gibi uzun olmasını mı bekliyordun acaba? Ha, pardon anne. Neyse. Babama eşyaları taşıttır anne. Sen sadece şunları taşı. Sağ ol anneciğim. Seni ödül, ödüllendiydim ama bu başlangıçta anne. Yani. Ben bunu takacağım. Tam da tipsizlere benzerim ama olsun. Sevimliyim. Hala yani. Sevimliyimi kaybetmedim. O zaman arkadaşlar biz nereye gidiyoruz? Tiyatroya anneciğim. Hala mı var? <laughs> Aklıma getirme. Tamam. Tamam. O zaman biz arkadaşlar tiyatroya gidip geliyoruz. Yani biz gidip geleceğiz. Size in be. Allah Allah. Bugün okulda acaba ne yapacaksınız? Bilmem anne. Bana niye söylüyorsun? Bugün bu arada okul gezisi varmış. Kamerayı da al. Yani seni zaten kamera çekecek. Kardeşini de götürmek ister misin? Olur anne. Ama kardeşini götürmesi yasak biliyorsun değil mi?
Anneciğim sen ne de sen oydu. Bir gün boyunca yani sonuçta ne evet dersen. Aya götüreceğim anne. Anneciğim şakasına demiştim. Hiç okula yani kardeşini götürülür mü? Anne bir şey olmaz. Bir de gezi var çocuğum ama. İyi bak kardeşine, tamam mı? Tamam anne, çok iyi bakayım. Sen işi bana bırak anne. Kendi sütümü ona içeyim. Anne bu niye bu kadar benim yüzümü kapattı? Aa, benim şeyimi taktı. Ya benim ikisini de taktı ama. Tamam oldu. Hadi anne gidebiliriz. Anne benim orada kelimemin ne işi var? Kızım artık bir gidelim, okula gitmemek için elinden geleni yapıyor musun? Anne benim en sevdiğim kalemim. Tamam alalım anneciğim, alırız. Dünyanın sevdiğim hayvan tavşandı. <gasps> Ne yiyorsun be? Tavşan yumurtalarını Allah Allah. Anne çabuk şu anda okula gitmiyorum. Arkadaşlar bu arada bir tane hayır deme şansım var. Ya bana ne ya, yok. Var anneciğim. E ben sana bir gün boyunca evet dedirtirken sen de bir tane öyle deme hakkın olacak. Tamam anne. Buna hayır diyorum. Ya neden? Okula gideceksin yani. Tamam. O zaman şu anda markete gidiyoruz. Ya yuh ama ya. O zaman iki tane olsun. Yuh anne. Allah Allah. Bütün videoyu mahvediyorsun ama sen. Önce bu yok anne ya. Oyuncağa gerek yok kızım. Az önce sen dedin ya. Neyse. Bugün bir de gezi var. Gezi gününde bari okula gideyim. Ay, ya da kıyafet almayı unuttuk lan bir. Ve artık gidelim ya. Uf, uf. Bir de ben alıyorum nedense. Baba benim tacımı da al. Aynen anne kesin. Kızım niye alıyorum? Evet diyeceksin. Yanarsın. Tamam. Alıyorum. Tacı acaba orada ne yapacağım? Çabuk şimdi onu kendini takıp bahçede gezeceksin. Ya ben onu neden tak... Yani evde olur tamam ama yani dışarısından bahsediyoruz kızım. Ayıp denen bir şey var. Yani takamam ben bunu. Takacaksın. Ben ben takayım anneciğim. Ben söyleyebilirsin. Baksana çok tatlı. Bak annem hemen kabullendi. Ama o kız yani ben. Dediğimi iki etmeyecektin mi baba?
Dediğimi tamam tamam. Arkadaşlar o zaman biz tiyatroya gidiyoruz. Evet sonunda geldik. Ha baba şimdi şu kadına diyeceksin ki ay selam aşko. Ay siz çok güzel bir kadınsınız. Ne kadar da güzel bir gün değil mi? Ben bunu yapamam. Ben bunu yapamam. Yok. Hayır. Ben de bir tane hayır mı dedim. Tamam. O zaman öğretmenime diyeceksin ki ay güzel karıları biliyor musunuz?
Derken her şeyinden gitti derken sabrettim ben. Tam o anda ummadığında bir güneş parlar
Ne? Kızım ben bunu neden yapayım?
bazen. Ben
Kızım sen ne diyorsun ya?
hiç umudum kalmamışken bir güneş parlar bazen. Hayat şaşırtır hep zaten.
Bir dakika bir dakika. Sen bana az önce ne yaptıracaksın gerçekten? Hi. Baba. Ee, ya ya olsun bir şey olmaz öyle yaparsın yaparsın. Ne diyecektim? Ben de unuttum valla. Neyse olsun. O zaman ee, şimdi bugün zaten herkes bizi izleyecek. Gösterimiz var. Ben tavşan olacağım. Gösteride. Tavşan olacakmışım. Öğretmenim öyle dedi. Ee, en sevdiği hayvanı olsun herkes dedi. Ama sadece e, şey dedi. E, beyefendi bir şey söyleyeceğim. Bu kadar yani neden taç takıyorsunuz? Kızım sağ olsun. Bismillahirrahmanirrahim. Bu, bu aile bir psikopat olabilir mi ya? Yani şarkı da bayağı iyiydi kız. Kız mı? Ne yapayım yani taç taşısın bir de. Lütfen bir daha e, çalabilir mi o şarkıyı yönetmen hanımefendi? E, çok mu sevdim ben küçük hanım? Tabii efendim. Çok sevdim. Aa çok güzel olmuşsun, bayıldım. Kardeşini de mi getirdin? Küçük veletler size. Neyse. Ne oldu yönetmen abla? O şarkı bir daha gelsin. Yok. Abartmayalım lütfen. Ya gelsin lan. Sen de benimle oyun oynayacaksın. Aa, yönetmene karşı hiç böyle söylenir mi? Be İzabel. Sana ne? Saman ya.
Bebek lafla şöyle kendini havalı sanma. Uy. Böyle kalıyorsun işte. Neyse çabuk aç. Benim dediğimi yapacaksın. Tamam tamam. Ama yani pek gerek duymuyorum ben İzabel. Ya aç dedim mi aç. <laughs> Açacaksın işte. Tamam ya ağlama zıkkımın kökü. Hadi tamam. Tamam ağlamandan gerek yok. Tamam.
Gittim derken hiç umudum kalmamışken bir güneş parlar bazen.
Tii. Ne güzel bir şarkıymış bu. Adı ne? Acil hayat şaşırtır. Acil mi? O ne be? Hadi o ne? Boş ver sen işte ya. Allah Allah. Zaten programda bu yoktu. Allah Allah ya. Yani. Tamam. Babacığım al sen şu çantayı. Ben kaçar. Anneciğim sen al kardeşini. Ben kaçar. Gidelim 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 gidelim. Tamam. Tamam değil. Öğretmenim sizin neden renginiz kaya? Çikolataya benziyorsunuz. Ee, öyle denmez canım. Ben bunu yiyeceğim. Ben dayanamıyorum yine. Harbiden dayanamıyorum ama ya. Kardeşim beni lütfen tutmayın. Bir de hayır gibi şeyler diyor ya. Ay hadi biraz zıkkımlan ve beni dinle, tamam mı? Güldü bak. Neyse. Öğretmenim sizin yüzünüzü silebilir miydim? E, kızım bismillahirrahmanirrahim ne diyorsun? Saçını yer misin? Saçını yiyebilirsin ama beni lütfen yeme. Ne yapayım? Beni kimse tutmasın. Ben vallahi yiyorum. Bismillahirrahmanirrahim bu ne? Yiyeyim bari. <laughs> Ay, tadı iğrenç. Bir şey sıkmış kendine. Parfüm. Güzel de kokuyor. Neyse. Kart. Aa! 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 Tamam değil. Bitti. Ya bismillahirrahmanirrahim. Çok acıttı lan <laughs> Hocam Dilema Queen ölmeseniz mi? Gitmesinler. Korkak tavuk. Saçını başını öpsene. Çıkart şunu da. Boynuzlu danalara benzemişsin. Ya bir de bana hala dana diyorsun. Hocam siz de Dilema Queen olmayın. Çabuk. Müdüre. Müdüre. Ee, pardon öğretmenim. Özür dilerim. Özür falan yok. Pardon, buradaydım müdür. Ahem. Ee, acaba lütfen kabul eder misin bir tane? Aa, aa, pardon pardon par, pardon. Bu beni çikolata sanıp ısırdı. Ee, nasıl ya? <gasps> Burası çok güzelmiş. Bayıldım. Burası çok güzel. Bayıldım. Aa, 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 burada ne varmış? Seni bak bundan büyüleyim. Seni döveceğim. Tamam mı? Dövün hocam. Dövün de rahatlasın. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Saklanacağım. Nereye saklandın? Nereye saklandın? Nereye saklandın? Nereye saklandın? Bismillahirrahmanirrahim. O ses neydi? Bismillahirrahmanirrahim. Cinler musallat mı oldu? Ay yine geldi. Sen bana sabır ver. Kimsin lan? Ortaya çık. O çocuktur hocam. Hadi sus. Allah Allah. Neredesin? Ay, bu ne lan? Bu nasıl bebek ya? Bismillahirrahmanirrahim. Bit boyutlu mudur nedir?
Bugün ayak sıralayacağım.
Ay o neydi lan? Cinler musallat mı oldu? Ne oldu? Bismillahirrahmanirrahim.
Be! Ay. Altıma mıçtım yani. He, neyse. Bu arada filmin sesini ilk, iyi ki de çok fazla kıstım sonradan. Ne film be? Cebinde sen telefon mu taşıyorsun? Yo, cebim yok ki. Şşt, aslında var arkadaşlar. Ama o gizli cepte. Yani cep yokmuş gibi görünüyor. Neyse. Ee, yok benim cebim. Bakın isterseniz. Bakın. Harbiden de yok. O ses nereden geldi? Ne bileyim ben ya. Cinler müsallat olmuştur. O zaman burayı terk edin. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Hocam siz de ne yapıyorsunuz ya? Ay Bismillahirrahmanirrahim. Ay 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 ay. yirmi nokta dört büyüklüğünde deprem yarattı hocam. Yani gerçekten. Yürü yavrum, gidiyoruz. Luna'yı falan bekleyemeyeceğim. Okuldan kaçacağım yani şimdi. Senin anneni babanı şimdi bir aramazsam anneni babanı arayacağım. Tamam mı? Tamam mı? Tamam mı lan küçük bilit? Allah sen ara ya, benim umurumda değil, Allah Allah. Bir de isterseniz annemi arayın, o bana daha çok kızar. Tamam, anneni ararım kesin. Ama lütfen annemi aramayın ya, şakasına demiştim. Sen de yeme lan şunu. Allah Allah. Yeterince zıkkımlandın zaten. Tamam ya. Ay, şunu da sen tak. Ben kaçar. Gidersen git be. Umurumda değil. Arkadaşlar ben şimdi okuldan kaçacağım. Evet, evimiz gelmiş. Ben koy kaçacağım. Tavukları pişirmişim. Hacıyı da çarşıya göndermişim. Dererim.
Çökerken sahile.
Çöker çökerken sahile.
Çökerken sahile.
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 Ay bismillahirrahmanirrahim. Kızım senin burada ne işin var? Anne. Ben okuldan kaçtım biliyor musun? Belli. Kızım bir de öyle bir şey yaptığını görmeyeyim ha. Ha? Ha? Tamam ya, pardon pardon. Kızma. Öğretmenim birazdan babamı falan arayacak. Ona haber yani babamı belki arar onu bilmem ama anne sen ararsa kızar mısın? Öğretmenime. Bana değil öğretmenime. Tamam tabii ki de kızarım canım. Sen yeter ki diyeceğimi bekliyorsun. Şimdi anne terleyen bir tane ağzına şaplatacağım he. Abartma sen de anne. İstersen bir de güreşelim. Olur kız. Üstüne o bit boyutuna bir atlarsan. Aşağıda görelim hadi. Hadi çat.
Sarışınlar
Anne abartma yani. <laughs> Kızım nasıl abartmayayım ya? Yere kapaklandım. Ben drama queen'im. <laughs> Odama gidiyorum. Benim odam burasıydı ya. Aklımda kaldı. E, arkadaşlar babam beni akşama kötü bir şekilde dövecek. E, yani dövmeden önce ben bir videoyu kapatayım diyorum. Ne dersiniz? Ha, bir videoda başka bir şey yapacaktık. Bir gün boyunca bana evet diyecekti. Anne çabuk ağlamıyorsun. Hayır. Anne. Ne var? Anne sen hayır dedin. Evet hayır dedim. Ne oldu ki? Yes, kaybettin. Neyi anneciğim? Nasıl ya? Hatırlamıyor musun? Neyi anneciğim? Ya anne ya. Nasıl hatırlamazsın ya? Nasıl hatırlamazsın anne? Evet bir gün boyunca evet diyecektik ya. Pardon. Ay, unutmuşum valla. Kafa mı kaldı kız? Ya anne ya nasıl diyebilirsin? Şimdi bitti mi? Sen daha yapacaklarım vardı. Bunun daha devamı gelsin ya. Like atıp abone olsun. Gidiyorum ben. Videoyu sen kapatırsın. Ya kapatsana sen de be video. <laughs> Görüşürüz.